Dokuz Eylül Üniversitesi'nin geçen yıl yaptığı saha araştırmasına göre Türkiye'de otuz ana tarikat ve cemaate bağlı dört yüz kol faaliyet sürdürüyor. Ve bu dört yüz kolun toplamda etki ettiği nüfus bir milyon civarında. Yani yaklaşık bir milyon kişi bir cemaat ya da bir tarikatın sohbet, zikir halkasına katılmış durumda. iki nokta altı milyon insan ise yemeğine katılmak, bu dershanesine gitmek türü sempatizan halkayı oluşturuyorlar. E, şu an Türkiye'de yaklaşık dokuz yüz civarında tekke ve medrese var. Bunların dört yüz kırk beşi İstanbul'da faaliyet gösteriyor. Geri kalanları çoğunlukla Doğu ve Güneydoğu Anadolu'da e, varlıklarını koruyorlar. Şöyle söyleyeyim, bin dokuz yüz yirmi beşte tekke, tekke, e, bin dokuz yüz yirmi beşte tekkeler kapatıldığında bile sayıları yedi yüz elli civarındaydı. Bugün itibariyle dokuz yüze çıkmış durumda. Yasakken üstelik. Ee, ve bu tekkelerin yanı sıra apartman medreseler, sibyan okulları, e, ışık evleri ya da benzeri öğrenci evleri gibi e, kuruluşların sayısını ise bilmiyoruz. Tarikatlar bir e, dönüşüm geçirdiler. bin dokuz yüz yirmi beşteki açık yasaklamadan sonra içlerinden cemaatleri doğurdular. İşte e, Nurculuk e, bir tarikat ekolünden, Süleymancılık bir başka tarikat ekolünden doğdu. Kur'an kursları, sohbet e, halkaları ya da işte e, risaleler yazarak cemaatleştiler. bin dokuz yüz elliye kadar yer altında varlıklarını korudular. elliden sonra ise istisnai darbe dönemleri hariç onlara hiç ilişen olmadı ve varlıklarını öyle veya böyle sürdürdüler. E, tarikatlar aslında görünürde yasak olmasına rağmen sonsuz bir meşruiyete kavuşmuş durumdalar. Bunun altını çizmek zorundayız. on iki Eylül'den sonra, özellikle bin dokuz yüz seksen beşten sonra din alanının dışına çıktılar. O tarihe kadar genelde Kur'an öğretimi düzeyinde vardılar. Ama seksen beşten sonra Kur'an öğretimi dışında yurtlar, dershanelerle atılım yaptılar. Adalet ve Kalkınma Partisi döneminden sonra ise başka sektörlere yöneldiler. Sağlık bunlardan biri örneğin. İnşaat bunlardan biri örneğin. E, giderek çok sayıda şirkete sahip birer holding durumuna dönüştüler. Esasen bizim tarikat kavrayışımız nedir? Bir lokma bir hırka yaşayan, yüzünü ahirete dönmüş, dini neşe içerisinde icra eden topluluklar olarak, tasavvufi topluluklar olarak kabul ederdik. Ama öyle öyle.
Çıkış noktası öyle. Yani
Bin yıllık tarihimizde böyle. Ama bugün itibariyle özellikle bin dokuz yüz seksen beş sonrası, bilhassa A K P sonrası dönemde ise e, çok sayıda şirketi içinde bulunduran bir holdinge dönüştüler. Ciddi bir ekonomiye hükmediyorlar. E, ve bu holdinglerin artık şeyhleri yok. Bu holdinglerin C E O'ları var. Yani sakallı da olsa, cübbeli de olsa karşımızda gördüklerimiz birer C E O. Cübbeli Ahmet bir C E O'dur benim gözümde. Artık onların müritleri yok. Birer müşterileri var. Top, devletin yönelimlerine bağlı olarak, piyasanın yönelimlerine bağlı olarak belli cemaatlerde yoğunlaşıyor bu müşteriler. Alıp verilen ise esasen yüzünü ahirete çevirmiş bir saadet iklimi değil, doğrudan bir meta. Bir meta pazarda dönüyor.
Ciddi bir ekonomiye hükmediyorlar. Ee, örneğin medya grupları var. Bakın bir yasak var. Bir yas yani açık bir yasakla yasak olduğu rivayet edilen bu grupların ciddi televizyonları var. Açın televizyonu, Semerkant T V kimin? Menzilcilerin. Açın Lale Gül T V kimin? İsmail Ağa ve Cübbeli Ahmet'in. İş Adamları Derneği var. TÜMSİAD kimin? Menzilcilerin. Eskiden TUSKON vardı, Fethullahçıların. Yardım dernekleri var. Bunların tamamı kamu yararlı dernek statüsü kazandılar. Beşir Derneği, Menzilcilerin örneğin. Bu yardım dernekleri buradan Mozambik'e, Mozambik'ten Brezilya'ya su kuyusu açıyor, yardım götürüyor, kurban dağıtıyor ve aynı zamanda örgütlenme faaliyeti gösteriyor. Bu ekonomiden, ciddi bir ekonomiye hükmeden bu tarikat düzeninin bir de merdiven altı üretim gelişti. Eğer siz bir ekonomi yaratırsanız bunun kayıt dışı ekonomisi doğar. Merdiven altı üretim doğar. Onlar da nedir? Bu tarikatların gücünden ve dokunulmazlığından yararlanarak o inisiyatif alanında türemiş ve onları taklit eden yerel öbekler e, türedi. Mesela Bursa'da Uğur Korunmaz adlı bir şeyhin etrafına topladığı müritlerle kurduğu sıra dışı cemaat. Bunlar ne yapıyorlar? Aslında merkezi tarikatları taklit ederek bu kişi, çok özür dilerim sizden ve izleyicilerden, bütün müritlerle cinsel ilişkiye girdi. Ya da bir başka örneğini söyleyeyim. Yozgat, özür dilerim, Çorum, Kırşehir ve Aksaray'da bir şeyh düşünün, Mustafa Çalışkan, Suffe Derneği adı altında bir dernek kurarak on dört yıl boyunca hem müritlerini aidata bağlayıp sömürdü hem de hepsiyle ilişkiye girdi. Şunu düşünün, bir resmi, yedi dini, toplamda yirmi altı kadınla ilişkisi vardı. E, iki, dört sene önce yakalandığında. Bir başkasını söyleyeyim. Recep Küçük sadece bir kayalığın üzerinde Balıkesir'de sözde bir derviş Abdurrahim adı altında türbenin etrafında on yedi yıl saltanat kurdu. Bütün müritlerini aidata bağladı ve bunların tamamı namaz kılmayıp oruç tutmayan ve aslında Kur'an surelerini bilmeyen kişilerdi. Toplum tarikatın aslında bir sınıf atlama, bir sıçrama tahtası olduğunu fark ettiğinde bunu merdiven altta doğurdu. Şimdi hali hazırda ne var? Hali hazırda sözde açık yasakla e, aslında yok sayılan tarikatlar var. Sözde açık yasakla o e, yasaklandığı iddia edilen şeyhler, çelebiler, dedeler, babalar var. Ve tekke zaviyeler kanunu kime uygulanıyor biliyor musunuz? Az önce size örneğini gösterdiğim müridi ile birlikte olan, hem erkek hem kadın müritleriyle birlikte olan, erkek kardeşlerle, ana oğulla birlikte olan Uğur Korunmaz'a uygulanıyor. Ceza verdiler. Tekke ve Zaviyeler Kanunu'ndan ya da az önce size söylediğim kayalığın üzerine sözde bir mezarlık rivayetiyle, hikayesiyle tekke kuran Recep Küçük'e uygulanıyor. Oysa siz bir tane müridine tecavüz eden adama, Bursa'daki e, şeyhe tekke ve zaviyeler kanunu uygulanıyorsunuz, uyguluyorsunuz da devlet düzeninde tecavüz edene niye uygulamıyorsunuz? O bir müridini istismar ettiyse cemaatin ve tarikatın aslı ve büyüğü devlet düzenini istismar etti. Devletin rolüne bürünerek, devlet kimliğine bürünerek ordusuna tecavüz etti ve darbe yaptı. Emniyetine tecavüz ederek bütün toplumu e, bir, bir tür açık hava cezaevine çevirdi. Siz mesela bir tane Recep Küçük'ü müritlerinden onar yüzer lira toplamasını Tekke ve Zaviyeler Kanunu uyguluyorsunuz da neden Sağlık Bakanlığı'nı ele geçiren menzilciliği uygulamıyorsunuz? Neden örneğin adliyeye gittiğinizde buraları Hak Yol yönetiyor dediğinizde Hak Yol, e, Hak Yol'dan İskenderpaşa cemaatini anlamıyorsunuz da oraya müdahale etmiyorsunuz? Dolayısıyla e, küçücük işte sahte sahte şeyh diye e, iddia edilen e, merdiven altı tarikatlara uygulanan bu yasa, görüyoruz ki aslında bu güç, bu, bu merdiven altı oluşumların asıl gücünü aldığı, dokunulmazlığını aldığı e, büyük tarikatlar ve şeyhlere uygulanmıyor. Halbuki bu büyük tarikat ve şeyhler bu bir mahalle arasına hükmederken devlete hükmediyorlar. Devletin bakanlığına hükmediyorlar. E, Orgeneralini ele geçirmişler, T S K'sını ele geçirmişler, emniyetini ele geçirmişler, devlet düzenine tecavüz etmişler ve bunlara uygulanmıyor. Benim önerim de bu çağda inanç ve fikir hürriyeti bağlamında tarikat, tarikatları yasaklamanın bir anlamı yok. Zaten yasak var ve uygulanmıyor. Yani bunu uygulamak da mümkün görünmüyor. Ayrıca bu sadece bizim bildiğimiz Sünni tarikatlar için de geçerli değil. Bu tür istismar biçimi sadece İslam'a da özgü değil. İslam'a özgülemek de doğru değil. Osho tarikatıyla başlarsınız, Budist akımlara kadar dünyanın her yerinde bu tip tarikat, bu tip e, sömürü ilişkisi, yani e, kadını istismar ve e, insanları e, ekonomik anlamda istismar hemen hemen her inançta bir alt grup yaratır. E, ülkemizde de başka başka alt gruplar, yani Müslümanlık dışı, İslam dışı gruplar da var. O halde inanç ve ibadet hürriyetine de uymayacağı açıkken burada bir başka adım atmalıyız diye düşünüyorum. Tekke ve Zaviyeler Kanunu revize etmeliyiz. Benim kanaatim. Revize etmeliyiz. Cemaat ve tarikatları yasal alan içine çekerek, bu benim önerim, tartışmalıyız diye düşünüyorum. İki yollu denetime tabi tutmalıyız. Birincisi, Diyanet İşleri Başkanlığı'nın itikadi denetimine tabi tutmalıyız. Ama bu herhangi bir dini grubun iç inanç iklimine devlet müdahalesi anlamına gelmemeli. İkincisi ise dini, yani dini anlamda bunu biraz daha açabilirim ama ikinciye devam edeyim.
İtikadi derken?
İkincisi ise Vakıflar Genel Müdürlüğü'ne bağlayarak maddi varlıklarını, sermaye akışlarını, üye sayılarını devletin denetimine açalım. Devlet ve ben yurttaş olarak şunu bilmeliyim. Bir tarikat kaç mülke sahip? Bir tarikatın ne kadar müridi var ve bunlar kimler? Ve ne kadar para akışları var? Ve bu para akışlarını e, ve bunun vergisini ödüyor mu? Hesap sorulabiliyor mu? Ben bunları bilmek istiyorum ve devletin bunları denetlemesini istiyorum. İkincisi, bu denetimle beraber tarikatlar yardımcı dini faaliyet dışında bir faaliyet yapamamalı. Devlet bu, bu, bu alan dışında faaliyet gösteren tarikatları yasal alan içine çekerek onları cezalandırmalı ve gerekirse kapatmalı.
İsmail, yardımcı dini faaliyet ne demek?
Yani işte onlar Kur'an kursu, hafızlık faaliyeti ve benzeri faaliyetler yürütebilmeli. Bunun dışında hastane faaliyeti, eğitim kurumu faaliyeti ya da başkaca ticari faaliyetlerden men edilmeliler. Bu alana açık ya da gizli biçimde yönelen bütün tarikatlar vakıflar tüzüğünün dışına çıktıkları için cezalandırılmalı ve kapatılmalılar. Denetim sadece bu alanda sağlanmalı ve aynı zamanda kamusal alana girişleri engellemelidir. Yatay ya da paralel, yatay ya da dikey, paralel ya da başka bir biçimde kamusal alana hükmetmek, devletin gücüne bürünerek e, Devletin gücünü elde ederek e, darbeden tutun başkaca manipülasyonlara kadar herhangi bir müdahaleden tarikatlar e, alıkonulmalı. Bu bize sadece e, bu döneme dair bir öneri değil. Bu aslında Osmanlı'nın da yaptığı bir model. Osmanlı'da bin sekiz yüz altmıştan itibaren Meclis-i Meşayih denilen bir sistem getirmiştir. Ondan evvel de merkez tekke uygulaması vardır. Mesela Hacı Bektaş, Hacı Bektaş'ın merkezi neden Hacı Bektaş'tır, Nevşehir'dedir? Çünkü Osmanlı öyle istediği içindir. Bütün Bektaşilere bir merkez atamıştır. Ya da örneğin Sadiler Tarikatı İstanbul'dadır. Niye? Osmanlı öyle istemiştir. O merkez tekkeden halife dağıtımı yapılır. bin sekiz yüz altmışta uygulanan Meclis-i Meşayih ise şöyle bir kritik önemdedir. Şeyhülislamlığın, yani bugünkü Diyanet'in altındadır ve onlar e, e, yazılı sınav yaparlar tarikat şeyhlerine, sınavı geçemeyen şeyh olamaz. Onların yayınları önce denetlenir ve denetimden geçince yayınlanabilir. Böyle bir sistemi itikadi olarak ila, e, Diyanet sağlamalı ve bizim Cumhuriyet'in kurumları olan Diyanet İşleri Başkanlığı, İlahiyat Fakülteleri burada otorite olmalı. Ama aynı zamanda Vakıflar Genel Müdürlüğü kuruşu kuruşuna, adedi adedine tarikatları denetlemeli. Faaliyet alanına dışarı çıkanın kapısı mühürlenmeli.